Amerikalı milyarder Elon Musk başkanlık seçimi süresince Donald Trump'a destek verdi. Bu süreçte sahibi olduğu sosyal medya platformu X'i de adeta propaganda aracı olarak kullandı. Önde gelen yayın kuruluşu Musk'a tepki göstermek için harekete geçti. İngiliz The Guardian gazetesi X hesaplarından artık paylaşım yapmayacak. Okurlarını bu yönde bilgilendirdi. X'in olumsuzluklarının faydalarına ağır bastığını söyledi. The Guardian kararın gerekçesi olarak Amerika Birleşik Devletleri seçimleri ve Musk'ı gösterdi. Platformu aşırı sağcı komplo teorileri ve ırkçılığın tanıtılmasıyla suçladı. Rahatsız edici içerikler göz önüne alındığında bu bir süredir düşündüğümüz bir şeydir denildi. X'in zehirli bir medya platformu olduğu ifade edildi. Sahibi Elon Musk'ın siyasi söylemi şekillendirmek için etkisini kullanabildiği belirtildi. Fransa'nın önde gelen bazı gazeteleri de X'i içeriklerini ödeme yapmadan yayınlamakla suçladı. Ortak davaya Le Figaro, Les Echos, Le Parisien ve Le Monde gibi önemli gazeteler katılmıştı. Bazı dergiler de davaya dahil olmuştu. Tüm bu yaşananlar kullanıcıları bir alternatif bulmaya itti. Blue Sky X'in rakibi olarak öne geçti. Başkanlık seçimlerinden bu yana kullanıcı sayısı da bir milyon iki yüz elli bin arttı. on beş milyonu geçti. Eylül sayısında bu sayı dokuz milyondu. Bu artışın büyük ölçüde X platformundan gelen kullanıcılar tarafından tetiklendiği düşünülüyor. Platforma son zamanlarda katılanların büyük kısmını Kanada, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere kullanıcıları oluşturuyor. Blue Sky'ın yakaladığı ivmeyi ne kadar uzun bir zaman sürdürebileceği ise bilinmiyor.